Fethiye'nin markalaşmış işletmelerinden olan Mendos Yapı, İnönü Bulvarı'nda bulunan eski işletmesini taşıyarak Adnan Menderes Bulvarı'nda görkemli bir açılış gerçekleştirdi. Yeni mekanında seramik, lavabo, batarya ve benzeri ürünlerini geniş bir yelpazesini sunan Mendos Yapı, birbirinden ünlü markaları da bünyesinde barındırıyor. Yeni açılan işletme, müşterilerine kaliteli ve çeşitli seçenekler sunmak için deneyimli kadrosuyla hizmetinizde olacak.
Saygıdeğer misafirlerimiz, yeni mağazamızın açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle yeni mağazamızın açılışını gerçekleştirmemizde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Tedarikçisi olduğumuz dünya lideri olan firmalarla yürüdüğümüz bu yolda sizlerin aracılığıyla oluşan ürün taleplerimizde önce Mendos, önce Mendos'un müşterileri diyebilen tedarikçilerimize sizlerin huzurunda teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Bizler de müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak, onların ihtiyaçlarını karşılamak ve onları mutlu etmek için buradayız. Türkiye'nin hem ekonomik, hem siyasi, hem ticari her alanda güçlü olması gerekiyor. O gücün kazanılması için de hepimizin kendi işini en iyi şekilde yapması gereklidir. Hepimiz yaptığımız işin üzerine koyarak daha güzelini, daha iyisini yapmak zorundayız, yapacağız.
Gerçekten takdire değer, değerli bir mağaza oluşturulmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Biz Mendos ailesiyle, Termal ailesinin işbirliğiyle bu güzel eseri oluşturduk. Önemli olan bu tür eserlerin sürekli hizmet vermesidir. Hizmet vermenin özelliği de işbirliğinin uzun vadeli olması şeklindedir. Mendos müessesesi kırk yıllık bir müessese, Türkiye çapında kendini ispat etmiş saygın bir kuruluş.
Fethiye'miz hem turizm anlamında, tarım anlamında, ticaret anlamında sürekli büyüyor efendim. Ee, tercih edilen bir ilçe haline geldik. Biz Ticaret Sanayi Odası olarak yedi bin tane üyemiz oldu efendim bizim arkadaşlar. yedi bin üye demek Fethiye'nin ne kadar tercih edildiğini gösteriyor. O yüzden e, böyle güzel mağazalar, eskiden bizim çocukluğumuzda böyle mağazalar görmek mümkün değildi. Küçük küçük bu mağazalarda satılan her şey küçük otuz kırk metre dükkanlarda satılırdı. Şimdi böyle büyük mağazalarda satılıyor. Ee, Ramazan abim benim Lise yıllarından arkadaşım, kırk yıllık arkadaşım. Ee, evlatları da aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar.
Olduğum on dokuz aydır her zaman için bir eksiğiniz var mı? İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne ne yapabiliriz? Ne gibi katkılar sağlayabiliriz? Devamlı aradılar, sordular. Eksik kaldığımız yerlerde bizlere yardımcı oldular. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Ben e, Fethiyeli değilim ama on dokuz aydır Fethiye'yi çok sevdim. Bir Fethiyeli kadar candan, yürekten buraya bağlıyım.
Yap, yapmış olduğu yeni mağazasının açılışına katıl, katılmış bulunmaktayız. Ee, ben kendilerine ve e, ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Fethiye'mize hayırlı olsun diyorum.
Şerler defi, memleketimizin hıfz amanı, ehli imanın huzuru, vatanımızın sükûnu için, alem insaniyetin felahı için.
Hayırlı olsun.